Şu an karşınızda bulunan Çankırı'nın yakın, e, merkeze yakın köylerinden İnandık, eski antik çağdaki Hitit dönemindeki adıyla Hanhana'da bulunan bir vazo. Bu vazonun önemi Hitit çağındaki kutsal bir evliliği canlandırması. Vazonun üzerinde yakından göstersek bir düğün merasiminde çalgı çalan insanlar. Bakın şurada elinde tef. Anadolu'da şu anda da yapılanların benzeri tef çalan kadınlar. Yine bir müzik aleti çalan, arp gibi bir müzik aleti çalan bir erkek. Burada karşılıklı bir içki içme seremonisi var. Sunak önünde bir kadın ve erkeğin karşılıklı olarak kutsal içkiden içmeleri. Yine burada cambazlık, düğün eğlenceleri yapan insanlar, atletizm faaliyetleri, cambazlar, müzik aleti çalanlar. Burada gitar benzeri bir alet çalan bir erkek, saz ya da yine evlilik seremonisinde bakın eli ele tutuşmuş kadın ve erkek. Evet, burada da gerdek gecesi simgelenmiş. Kutsal birleşme. Kadın ve erkeğin cinsel birleşmesi sahnelenmiş. Yani gerdek gecesi düğünün sonunda. Yine bu kutsal bir boğa tasviri. Tanrı önünde ibadet eden insanlar. Bu vazo Hitit dönemindeki evlilik seremonisini çok canlı bir şekilde gösterdiği için önemli bir yere sahiptir.